Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü 2809 sayılı Yükseköğretim Kurumları Teşkilatı Kanunu'nun ek 30. maddesine göre 25 Şubat 2009 tarihinde Karadeniz Teknik Üniversitesi bünyesinde kurulmuştur. Karadeniz Havzası ekseninde bilimsel ve kültürel atılım hamlelerini gerçekleştirmek için kurulmuş olan Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü, çağdaş araştırma yöntemlerine uygun olarak ülke meselelerine katkı yapacak çalışmalar üretmeyi, düşünce ve vicdan özgürlüğüne sahip nitelikli araştırmacılar yetiştirmeyi ilke edinmiştir. Enstitü bu doğrultuda Karadeniz Havzası'nı ilgilendiren siyasi, iktisadi, tarihi, edebi, kültürel, denizcilik ve güvenlik gibi çok çeşitli konularda bilimsel çalışmalara yer vermektedir. Ayrıca Türkiye ve Türkiye dışında Karadeniz Havzası üzerine araştırmalar yapan farklı kurumlarla işbirliği yaparak bilim dünyasına katkıda bulunmayı, yerel ve bölgesel sorunları çözümüne destek olmayı kendisine başlıca görev edinmekte ve bu amaçla kurumsal altyapısını kuvvetlendirme sürecini devam ettirmektedir. Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü yaptığı çeşitli yayınlarla bilim dünyasına hizmet sunmayı sürdürmektedir. Bu çerçevede 2015 yılından itibaren Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü dergisi KAREN adıyla bir dergi yayımlamaktadır. KAREN dergisi, Karadeniz Havzası'nın antropoloji, arkeoloji, tarih, sanat tarihi, kültür, dil, edebiyat, felsefe, eğitim, müzikoloji, psikoloji ve sosyoloji alanları gibi sosyal bilimlerin tüm alt alanlarında bilimsel konu ve sorunları irdeleyen ve bu konularda çözüm önerileri geliştiren özgün, ulusal ve uluslararası araştırma makaleleri yayımlayan hakemli bir dergidir. Yılda iki sayı olarak yayımlanan KAREN, yaklaşık 10 yıllık bir geçmişe sahip olup diğer bazı indekslerin yanı sıra TÜBİTAK ULAKBİM TR dizinde de taranmaktadır. Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü'nün gerçekleştirdiği diğer yayın faaliyetleri arasında düzenlenen sempozyum ve çalıştaylara dair bildiri metinleri ile 2017 yılından itibaren her yıl belirlenen bir tema çerçevesinde hazırlanan kitaplar ve çeşitli konularda düzenlenmiş raporlarda yer almaktadır. Bu kapsamda 3'ü sempozyum, biri çalıştay bildirileri kitabı olmak üzere 13 kitap yayımlamış olan Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü bunlardan 7'sini 2017 yılından itibaren her sene bir tematik kitap yayınlaması projesi kapsamında bilim dünyasına kazandırmıştır. Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü alanında uzman araştırmacıların desteğiyle Karadeniz'le ilgili balıkçılık, madencilik, turizm, güvenlik gibi konularda raporlar hazırlamış ve yayımlamıştır.
Bu yöndeki yayın faaliyeti devam ettirilmektedir. Enstitü, kuruluşundan itibaren çeşitli tarihlerde sempozyum, panel, çalıştay, söyleşi gibi bilimsel etkinlikler düzenlemektedir. Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü tarafından düzenlenen sempozyumların ilki 2017 yılında Uluslararası Türk-Gürcü İlişkileri Sempozyumu adıyla gerçekleştirilmiştir. 2018 yılında ise 100. yılında Mondros Mütarekesi ve Karadeniz'de Milli Mücadele Uluslararası Sempozyumu düzenlenmiştir. Türk ve Rus tarihçilerin gözünden Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu Karadeniz kıyılarında mücadele Uluslararası Sempozyumu ise 2024 yılı Haziran ayında yapılmıştır. Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü tarafından çeşitli tarihlerde düzenlenen panellerde balıkçılık, kültür, ticaret, turizm, tarih, uluslararası ilişkiler ve dış politika gibi konular irdelenmiştir. Enstitü tarafından gerçekleştirilen çalıştaylar ise Trabzon yöresi halk kültürü ve etnografyası, Pontus meselesi ve Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü ile Karadeniz ile ilgili çalışma ve araştırmalar yapan Türkiye'deki araştırma uygulama merkezlerinin işbirliği gibi başlıklar çerçevesinde yapılmıştır. Karadeniz Söyleşileri başlığı altında da Trabzon ili Arkeolojik Yüzey Araştırması ve Doğu Karadeniz'de çevresel terörizmin güvenlik bağlamında değerlendirilmesi başlıklı söyleşiler çevrimiçi olarak gerçekleştirilmiştir. 2012 yılından itibaren başlatılıp çeşitli tarihlerde gerçekleştirilen konferans ve seminerlerde de Karadeniz Havzası'ndaki tarih, inanç, mitoloji, kültür varlıkları, uluslararası ilişkiler, göç gibi konular ele alınmıştır. Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü bünyesinde 2012 yılında Karadeniz Araştırmaları Anabilim Dalı açılmıştır. Karadeniz Araştırmaları Anabilim Dalı altında eğitim öğretim faaliyetlerine başlanması amacıyla da çeşitli tarihlerde Yükseköğretim Kurulu'na başvurularda bulunulmuştur. Karadeniz Havzası Soykırım ve Propaganda Araştırmaları Yüksek Lisans Programı açılması amacıyla 2024 yılında yapılan başvuru Yükseköğretim Kurulu tarafından kabul edilmiştir. Karadeniz Araştırmaları Enstitüsü 2025-2026 güz yarı yılından itibaren söz konusu program çerçevesinde yüksek lisans eğitimine başlamayı hedeflemektedir. Karadeniz Havzası Soykırım ve Propaganda Araştırmaları Lisansüstü Programı geçmişte ve günümüzde Karadeniz Havzası'nda gerçekleşmiş olan soykırım suçlarına ve bu suçların bir uzantısı olarak yürütülen propaganda faaliyetlerine yönelik bilimsel araştırmalar yapmak, Bu konuda ilgili kişi ve kurumlara destek sağlamak, alanla alakalı Ar-Ge projeleri geliştirerek ulaşılan sonuçları ulusal ve uluslararası kamuoylarının dikkatine sunmak amacıyla kurulmuştur. Program, soykırım ve propaganda olgusunu disiplinler arası bir yaklaşımla ele almayı hedeflediği için sosyoloji, tarih, hukuk ve siyaset gibi disiplinlerin yaklaşımları doğrultusunda öğretim faaliyeti yürütecektir.